Yeryüzünün ilahlarını rahatsız eden, küresel efendileri rahatsız eden bir Erdoğan liderliği var.
Küresel ilahtan kastınız İsrail devleti ise One Minute diye insanları kandırırken cevap verin, 67 milyon dolar parayı İsrail hükümeti taraftar olmak göstermek için Yahudi lobilerine verdiniz mi? Verdiniz mi? İşte 50 tane milletvekilisiniz.
Elbette ki Türkiye Cumhuriyeti birçok yerde kendi politikaları istikametinde çeşitli kesimleri destekleyebilir. Destekleyebilir.
Alman parlamentosunun sözde Ermeni soykırımı yasa tasarısını kabul etmesinden sonra mecliste lobi tartışması çıktı. CHP milletvekili AYKUT ERDOĞDU, Türkiye'nin Amerika'daki lobicilik faaliyetlerine destek çıkması için hükümetin İsrail'e rüşvet verdiği iddiası AK Parti grubunu kızdırdı.
Bir fikrin yok, sadece bağırıyorsun. 7 milyon doları Sayın Grup Başkan Vekili, Türkiye Büyük Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nin önünde soruyorum. Türkiye bütçesinden İsrail lobi şirketlerine partinizin İsrail taraftarının olduğunu göstermek için verdiniz mi?
İsrail bizim ebedi düşmanımız değil. İsrail bizim ebedi dostumuz da değil. Bölgenin bir gerçekliği.
Çünkü bir taraftan one minute diyorsunuz, Mavi Marmara'da insanlarımızı katlediyorsunuz. Diğer taraftan vergilerimizle 67 milyon dolar bu İsrail lobi şirketlerine rüşvet veriyorsunuz. Tutarsızsınız ve ikiyüzlüsünüz.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, bu rüşvet, ikiyüzlülük, bu kavramlar analitik kavramlar değil.
Parayı İsrail hükümeti taraftar olmak için göstermek için Yahudi lobilerine verdiniz mi?
AK Parti sıralarından CHP'li Erdoğdu'ya bağıran milletvekilleri İsrail'e para verildiği iddiasını yalanladı. Erdoğdu ise elimde belgeleri var dedi.
Verdiniz mi? 7 milyon dolar paramızı benim ya vermedin diye bağırma bak, fikrin bile yok. Belgeledim ben onu. Senin bir fikrin yok, sadece bağırıyorsun.
Bir partinin politikasına ilişkin eleştiri söyleyebilirsiniz. Ama sıfatlarla bu eleştirinizi süslemeye başladığınızda iş hakarete doğru gider.
Araya giren Meclis Başkan Vekili tartışma arbedeye dönüşmeden sona erdirdi.
Önerisi aleyhinde.